Aramızda ayrılığı gerektiren ne var? Niye tefrikaya düşüyoruz? Niye birbirimizi sevmiyoruz? Neden birbirimizden uzağız? Bölüşemediğimiz, anlaşamadığımız ne var? Hiçbir şey yok. Dinde kardeş olan, bu perçinle, bu kuvvetli bağla birbirine bağlanan insanların anlaşamayacağı nokta ne olabilir ki? Galiba bu hal, din düşmanlarının, Müslümanlara düşman olan insanların kustukları kin, çıkardıkları fitne, kurdukları tuzak ve hileden başka bir şey değildir. Onun için ben tüm mümin kardeşlerimi yek vücut olmaya davet ediyorum. Aralarındaki şikakı, ayrılığı, suni bölünmeyi mutlaka kaldırmaları lazımdır. Cenab-ı Allah'ın fermanı da zaten bu şekildedir. Ne buyuruyor? Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve sakın ayrılığa düşmeyin.